Fenerbahçe'de İsmail Kartal isyan etti. Oyuncum şişlense. Livakovic krizi. dört futbolcudan iyi haber. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, sarı lacivertli ekibin gündemine dair çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Tecrübeli teknik direktör Süper Kupa'nın tarihinden olaylı Trabzonspor maçında yaşananlara kadar birçok konuya değindi. İsmail Kartal'ın açıklamaları şu şekilde. üç günde bir maç oynayacağız. Süper Kupa'yla ilgili bugüne kadar birçok sefer maçın ileri bir tarihe kaydırılması için, her takımda Avrupa'da yer almasından dolayı müracaatlarımız olmuştu. Şu anda Türkiye'yi tek temsil eden Fenerbahçe olarak bu maçın neden Avrupa maçı öncesinde oynatılması ısrar ediliyor, anlamış değilim. Sonuç olarak ülke puanı, milli maç gibidir. Türkiye Ligi'nin ikincisi olarak biz Konferans Ligi'ne üç öneleme oynayarak katıldık. İkinci takımın Şampiyonlar Ligi'ne katılması gerekirken, biz bu durumu yaşadık. Şu anda bizim maçların milli maçlardan farkı yok. Dört günde bize iki tane şiddeti yüksek maç oyna diyorlar. Ülke puanı önemsiz mi? Galatasaray'la oynadıktan sonra Yunanistan'a Olympiakos maçına gideceğiz. Galatasaray maçları yüksek stres altında oynanan maçlardır. Bunu oynayıp Avrupa maçına çıkmak ne kadar doğru olur? Biz bu maça daha çok dinlenip çıksak ülkemiz adına iyi olmaz mı? Bizim mücadelemiz bu. Biz bunu defalarca söylememize rağmen hem karşı takımın hem de Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu tutumunu anlamış değilim. Daha önce Galatasaray'ın da Avrupa Kupalarında mücadele ettiği zaman birçok kez maçlarının ertelendiğini biliyoruz. Neden bu tarihte oynatmaya çalışıyorlar, anlamış değilim. İlk günden bu yana Avrupa'da gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz, demiştim. Bunun ucu açık. Biz kupayı alacağız, demek keskin bir konuşmadır. Hayatta keskin konuşmam, yapamama ihtimalinizin olduğu şeylerin sözünü vermemelisiniz. Ben öyle bir insan değilim. Doğruyu söylerim hep. Çeyrek finale kaldık. Ki takımı da eledik mi finaldeyiz. Avrupa Kupası'nı kazanarak tarihi kulübümüzün başarılarını taçlandırmak istiyorum. Camianın bir evladı olarak bunu çok istiyorum. Hem lig hem Avrupa'da oynamak da kolay değil. Futbolcular Avrupa maçlarında seyahatlerden de çok zorlanıyor ama inşallah zor da olsa biz gidebildiğimiz yere kadar gidip günün sonunda da kupayı ülkemize getirmek istiyoruz. Olympiakos köklü bir takım. Yunanistan'da üç dört büyük kulüpten biri.
Önemli oyuncuları var. Kendilerini izlemeye başladık, analizleri yapıyoruz. Turu geçmek için elimizden geleni yapıyoruz. Tabi öncelik şu an için Adana Demirspor ve Süper Kupa. Maç maç gideceğiz. Tek sıkıntı yedisinde oynayacağımız Süper Kupa. Hem T L F hem de rakibimizin ülke puanı için bize destek olmalarını beklerdik ama maalesef olmadılar. Bir sürü istatistiğimiz var. Biz hala Avrupa'nın en çok gol atan takımıyız. Avrupa'nın en çok oyuna sonradan girip katkı alan takımıyız. on iki gol, on iki asiste. Oyuna giren oyuncuların ne kadar hazır olduğu ve bizim oyuna nasıl müdahale ettiğimizin göstergesidir. İkinci sırada Liverpool, üçüncü sırada Atalanta, dördüncü Atletico Madrid, beşinci Dortmund. Birinci biziz. kırk yedi resmi maçın otuz sekizini kazandık. yüz yirmi dört gol atıp kırk gol yedik. yirmi bir maçta gol yemedik. Ligin en fazla gol atan takımıyız. Avrupa'nın beş büyük ligi ve Süper Lig'de yüz gole ulaşan ilk takım olduk. İkinci Leverkusen seksen beş gol. İlk defa ligde bir takım on maç üst üste kazanarak başladı. İsmail Kartal Fenerbahçe'nin başında on bir maç kazanan ilk Türk teknik direktör oldu. Süper Lig tarihinde otuzuncu maçlar itibariyle en fazla puan topladığımız, galip geldiğimiz dönemi yaşıyoruz. Üst üste beş maç deplasmanda kazanma rekorunu egale etti. Süper Lig'de altmış dört yıl sonra ilk kez bir takım altı deplasman maçında üst üste kalesini gole kapattı. on beş deplasman maçından on dördünü kazandık. Kulüp tarihinin en fazla deplasman galibiyeti aldığı dönemi yaşıyoruz. Avrupa'da resmi maçlarda en fazla gol atan takımız. Liverpool ikinci, Sporting Lisbon üçüncü, Manchester City dördüncü, Kulüp Brugge beşinci, Leverkusen altıncı, Galatasaray yedinci sırada. Daha bir sürü başarı daha var. Diyorlar ki, hep son dakikalarda gol atıyor. Ne güzel işte. Takım fizik olarak düşmemiş, inancını kaybetmemiş, son dakikaya kadar saldırıyoruz. Son dakikalarda atılan goller çok değerlidir. Tabi bir an önce üç dördü bulmak isteriz ama futbolda her zaman böyle bir şey yok. Kadıköy'e gelen takımları görüyorsunuz. Zaman geçiriyorlar, oyunu çirkinleştiriyorlar. Biz bunlarla uğraşıyoruz. Her gelen hakeme, hocam lütfen buna müsaade etmeyin diyoruz. Maalesef biz gelen takımların yere yatmaması için hakemleri uyarıyoruz. Oyun hızımız düşüyor. Son dakikalarda gol gelince de vay niye böyle oldu? Ne güzel atıp kazanıyoruz işte. Bunun için her kulvarda mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Herkesin bir hesabı var, Allah'ın da var. Biz kendimize inanıyoruz. Sezon sonunda biz şampiyonluk olacağız. Hiç kimsenin puan kaybetmesine de ihtiyacımız yok, sekiz maçın sekizinde de kazanarak şampiyonluk olacağız.
Trabzonspor maçları her zaman gerilimi yüksek geçer. Nerede oynansa bu böyledir. Baskı altında oynanır. Trabzon'a gittiğimiz bizim için sezonun en önemli maçlarından biriydi. Rakibimiz aynı gün maçı kazanıp farklı beşe çıkarmış, bizim de mutlaka kazanmamız gerekiyordu. Rakip takım antrenörü Abdullah Avcı'nın planlarını biliyorduk, o da bizimkini tahmin ediyordu. Satranç savaşı olacaktı. Planı tutan biz olduk. iki sıfır öne geçtik. O arada yaşanan olaylar oldu. Kafama maddeler geldi. Maçın sonuna kadar su şişeleri yedik. Sahanın içine atılan meşaleler, paralar var. Livakovic'in yüzüne para geldi. Hakemlere maçı durdurmalarını ve ertelemelerini söyledim. Dördüncü hakem Volkan Bayarslan bana, maçı tehir edecek bir durum yok dedi. İkinci yarı başladı, onun öncesinde, Abdullah Avcı merak ediyordur, doğruları bilsin. Devre arası koridorda yanıma geldi, İsmail hocam bazı oyuncuların ısınırken tribünlere bakmasın tahrik ediyorlar. Uyarırsan sevinirim, ortam gerilmesin dedi. Ben de peki hocam, teşekkür ederim dedim. Takımı topladım, sahadaki yedek oyuncuları da çağırdım. İsterlerse görüntüleri de izletiriz. Hiç kimse tribünlerle uğraşmasın, işimizi yapalım, iki sıfır öndeyiz, maçı kazanıp dönelim. Kimse hakemle tribünlerle uğraşmasın. Biz buraya kazanmaya, futbol oynamaya geldik dedim. İkinci yarı ne hikmetse karşı taraftan tribün saldırısına uğradık. Su bombardımanı yağdı. Sol tarafta Ferdi, Tadiç, Oosterwolde tarafı bu yüzden felç oldu, durdu. Hiçbir hata çıkamadı. Kalecimizin önüne meşaleler atıldı. Konsantrasyonumuz bozuldu. Panik başladı, sürekli uzun oynadık. Sonuçta golden önce atılan meşaleler varken, sahayı bile temizlettirmedi hakemler ve golü yedik. Golü yiyince Trabzonspor iştahlandı. Sahadaki oyunlarının yanı sıra tribündeki saldırı temposu da arttı. Sonuçta kendi hatamızdan penaltı oldu. Maç iki ikiye gelince hamle yaptım. Cengiz'le Mert Hakan'ı sakat sakat kadroya almıştım. Belki oynayabilir diye. Soksam üç beş hafta oynayamazlardı. Ki değişiklik yaptık ve oyun dengeye geldi. İkinci hücumda golü bulduk ve kazandık. Maç başından sonuna kadar vücuduma yabancı madde yedim ama hiç rol yapmadım, maçı provoke etmedim. Kafam yarıldı deyip ayılıp bayılabilirdim, böyle bir adam değilim. Maç oynansın diyerek sahanın içinde kalarak bütün çabamı gösterdim.
Yoksa biz farklı şekillere girsek maçı ertelettirebilirdik. Futbol kazansın diye iki camia arasında gerginlik olmasın diye oyun içinde kaldım. Sahanın içine girip su şişeleri topladım maç tamamlanması diye. Şampiyonluk kaybedebiliriz ama dostluk kazansın tarafındaydık. Maç bitti, iki yabancı oyuncuyla tokalaştık. Eren Elmalı'yla güzel sohbet ettik. Kaleci Livakovic bana doğru koştu ve sarıldı. Hatalı gol yedi, kaybetsek yıkılacaktı çocuk. Bana sarılırken titriyordu. Sana mahcubum ama kazandık der gibi sarılıyordu. Ondan ayrıldım, sahanın ortasına doğru gelirken Trabzonspor'un menajeri var. Beyefendi birisi. Hocam maçı kazandınız, tebrik ederim, takımı içeri alır mısınız, dedi. Ben de tamam dedim. Arkamı döndüm, bizimkiler sahanın ortasında sevinmeye başladı. O sırada maskeli biri atladı sahaya. Arbede yaşanırken takıma içeri girin dedim. O yaşanan arbedede bir tanesi bizim futbolcuya saldırıyor, elinde de büyük bir şiş çıkıyor. Oyuncum şişlense, futbol hayatı bitse kim hesap verecek? Bu şiş benim oyuncumdan mı düştü? Bir tanesinde korner direğinin sivri tarafıyla futbolcumu kovalıyor. Vursa, sakat kalsa kim hesabını verecek? Statta çok büyük bir güvenlik zafiyeti vardı. Taraftarlar bu kadar kolay nasıl girdiler? Yüzü maskeli biri sahaya atlıyor. Trabzonlu mert insandır, Karadenizliler delikanlı insanlardır. Ben de Karadenizliyim. Rizeliyim. Sen sahaya atlıyorsun, niye yüzün kapalı, sen kimsin? Seni biri mi oraya gönderdi? Sahaya atlayacak kadar cesaretin var, yüzünü niye saklıyorsun? Büyük bir güvenlik zafiyeti vardı. Oğlum Emre'yi beş altı kişi araya aldı. altı sayfalık darp raporu var oğlumun. Kaburgalarında ezilme var. Bir gün hastanede kaldı benim oğlum. En fazla darp edilen oğlumdu. Bir baba olarak düştüğümüz durumu düşünebiliyor musunuz? Yıllar önce şampiyonluğa gidiyorum, kurşunlanıyorum ve şampiyonluğumuz gidiyor elimizden. Bu sene aynı şekilde Trabzon'da yaşananlara hayret ediyorum. Daha birkaç hafta önce kendi sahanızda farklı yeniliyorsunuz, tribünlerde tepki olmuyor. Neden iki camia karşı karşıya geliyor, neden bizim maçlarda bunlar oluyor? Çok fazla stres olduğumuzu düşünmüyorum. Gelen takımlar oyun hızımızı kesmek için her şeyi yapıyorlar. Hakemleri de uyarıyoruz ama rakip sürekli yere yatıyor. Pendik, Samsun, Trabzon, Alanya maçı. Hakemleri uyarmamıza rağmen en fazla kaleciye sarı kart gösterebiliyor. Türk futbolu için bir milat olup futbol adamları bir kural çıkartabilir. İlave olarak hakemlere inisiyatif verebilirler. Sakatlandıktan sonra bir saniye sonra oyuna girmeye çalışan oyuncuları üç dört dakika oyuna alma.
Bir gol yesin bir daha yapabiliyor mu? Avrupa'da böyle yere yatma yok. Zor Avrupa maçlarına çıktık, on bir galibiyet, üç yenilgi aldık. Bir tane oyuncumuzu yere yattığını gördünüz mü? Kadıköy'e gelen yere yatmaya başlıyor. Gol atmak için oyun ritmini yakalaman lazım. Biz bunu diyemiyoruz çünkü oyun durduruluyor. Takım içerisinde de doğal olarak stres başlar. Geçen yıl farklı bir sistem vardı, bu yıl ben kendi oyun sistemimi kurdum. Yabancı antrenörler bunun için sizden en az iki sene zaman ister. Biz on iki oyuncu aldık, eski oyuncularla harmanladık. Bu sezon başı muhteşem bir giriş yaptık. Sonuçta herkesin takdirini alan iyi bir oyun sistemimiz var. Sonrasında sakatlıklarımız oldu. Hep aynı bölgede sakatlılar yaşadık. beş stoperimiz birden sakatlandı, dört orta saha oyuncumuz bir anda sakatlandı. Orada bir zorlandık. Avrupa maçlarında mağlup olduk. on altı yaşındaki gençlerle gittik. Elimizde tam kadro varken neler yaptığımız tüm dünya gördü. Livakovic krizi. Fenerbahçe'de Trabzonspor maçı sonrasında yaşananlar, Dominik Livakovic'i çok etkiledi. Hırvat eldiven maç esnasında birçok maddeye maruz kaldı ve çenesi kanadı. yirmi dokuz yaşındaki kaleci karşılaşma sonrasında çıkan olaylarda da yumruk yemişti. Bu durumu hazmedemeyen Livakovic'in soyunma odasında, "Buraya kadar. Ben bu saatten sonra burada durmam" dediği ileri sürülmüş ve güçlükle ikna edildiği vurgulanmıştı. Ancak milli arada ülkesine giden Livakovic'in İstanbul'a gelmek istemediği belirtildi. Yaşananlar sonrasında psikolojisi alt üst olan Hırvat kalecinin durumu ailesiyle değerlendirdiği ortaya çıktı. Livakovic'in Fenerbahçe'ye dönmeyi düşünmediği vurgulandı. Tecrübeli isim bu konuda ailesinden de tam destek aldı. yirmi dokuz yaşındaki eldiveni ikna etmek için Fenerbahçe yönetiminin büyük çaba sarf ettiği de gelen bilgiler arasında. dört futbolcudan iyi haber. Sarı lacivertliler, Süper Lig'in otuz birinci haftasında evinde Adana Demirspor'u konuk edecek. Bu sezon Kadıköy'de oynanan maçlarda beklenmeyen kayıplar yaşayan Fenerbahçe, mutlak galibiyet parolasıyla sahaya çıkacak. Teknik direktör İsmail Kartal zorlu karşılaşmaya oyuncularını en iyi şekilde hazırlamak için çaba sarf ediyor. Kritik mücadele öncesi Sarı lacivertlilere peş peşe sevindirici haberler geldi. Bir süredir sakatlıkları bulunan Çağlar Söyüncü ile Mert Hakan Yandaş'ın yanı sıra Trabzonspor maçında sakatlanan Ferdi Kadıoğlu ve Cengiz Ünder'in tedavi süreci tamamlandı. Dört futbolcunun da Kadıköy'de oynanacak Adana Demirspor maçında kadroda olması planlanıyor.